Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte nakit V I P'ten çar nasıl dizilir onu göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi geçen bir video çekmiştim, altın V I P'ten nasıl dizilir diye. Bunda da nakit V I P'ten nasıl dizilir diye bir video çek- çekmeye çalışacağım yani. Ben olsam neler, neler alırdım, size neler almanızı öneriyorum gibisinden bir video çekmek istedim. Diğer videoyu da sevdiniz, beğendiniz. Bunun için de size teşekkür ederim. Bu videoya da şöyle bir dört yüz, üç yüz, dört yüz like gelsin hani. Her izleyen bir like atarsa zaten çok çabuk o şeye ulaşırız yani. Şimdi nakit V I P'te benim fazla hiç yani hiçbir şeyim yok. Sadece günlükte var. Şimdi nakiti ilk harcadığınızda size bin nakite bunları veriyor. Hani bunları kafanıza göre istediğinizi alabilirsiniz. Yani yıkım oynuyorsanız M beş yüz evren almanızı öneririm. Hani zevk içinse de haykırmayı buradan alabilirsiniz bin nakite. İlk bölümde bunları alırsınız. İkinci bölümde ise burada hani ben, ben olsam şu M dört yüz altmış sekiz çölü alırdım. Yani benim için bu daha iyi diğerlerine göre nazaran. Yani bunlar bilmiyorum kötü. Kötü de demeyeyim de öyle işte. Buradansa hani ilk bölüm olduğu için fazla da bir şey almam. Şu, şu silahı seviyorum. H K, M P yedi, A bir, M C bu silahı seviyorum. Bunu alırdım. Dördüncü bölümde ise hani şu silahı da seviyorum. Zaitsev'de. Tabii ki Zaitsev'i alırdım ben tekrardan burada. Size de Zaitsev'i almanızı öneririm. Buradansa gördüğünüz gibi on iki bin beş yüz nakite bunları veriyor. Buradan hani takla oynamayı seviyorsanız, ki çoğu kişi seviyor. Takla oynamayı seviyorsanız buradan kurtla ilgili olanları alabilirsiniz. Böyle yıkıma vesaire insan insan yıkıma şeyiniz varsa da buradan B setini alabilirsiniz. Şu seti. Ee, normal insan da oynuyorsanız ölüm oyunu vesaire de buradan da yeni çıkan bu silahları alabilirsiniz. Yani üç silah yeni çıktı da şunlar biraz eski. Ee, C setini alabilirsiniz. Ben böyle yapardım. Şimdi günlük bölümünde ise, e, burada fazla güzel bir şey yok. Sadece kutu açmayı seviyorsanız buradan, e, silah kutusunu veya platinyum dövme kutularını alabilirsiniz. Eğerse, e, insan insan yıkım oynuyorsanız tekrardan yıkım bombası olarak kar bombasını buradan alıp kullanabilirsiniz. Bu da üç bin sekiz yüz elli nakite günlük olarak veriyor. sekiz bin nakite ise burada ben olsam hangisini alırdım? Tabii ki gizemli kutu üçü alırdım. Çünkü bildiğiniz gibi gizemli kutularda şöyle bir şey var. onuncu kutuyu açtıktan sonra size ekstra bir şey veriyor. Yani ekstra onun içinden bir şey çıkıyor. Ultimate olur, başka bir şey olur. Öyle bir şey çıkıyor. Bu arada motor geçti. Umarım size sesi gelmiyordur. Eğer tekrardan söylüyorum, yıkım oynuyorsanız da M beş yüz evreni almanızı öneririm hani. Üçüncü bölüme gelecek olursak gördüğünüz gibi burası bayağı avantajlı. Hem ikinci bölümde gizemli kutu yirmi tane veriyor, hem üçüncü bölümde gizemli kutu yirmi tane veriyor. Bu bayağı güzel bir şey. Ee, beni dinlerseniz gizemli kutu üçü alın yani. Bundan dediğim gibi onuncudan sonra daha güzel şeyler çıkıyor. Dördüncü bölümde ise Kurt oynamayı seviyorsanız buradan unicorn seti alabilirsiniz. Tabi üç tane biletiniz varsa. Ama beni dinlerseniz tekrardan gizemli kutu dördü alın. Yani bu bunun da içinden onuncu kutudan sonra ultimate vesaire böyle güzel silahlar çıkabiliyor. Ateş Barut'un seti vesaire üç yüz dizebilirsiniz. Onun dışında beşinci bölümde tekrardan gizemli kutu var. Gizemli kutuyu buradan ben olsam onu alırdım. iki bin on yedi yılbaşı kutusunu al diyen varsa da aranızda hiçbir şey çıkmıyor içinden. Hani heveslenip almayın. Ben almıştım, çok da güzel şeyler çıkmadı. O yüzden gizemli kutu dördü almanızı öneririm. Zaten buradan bu kutuları alarak yaklaşık bir buçuk milyon iki milyon K P kasabilirsiniz. Bizzat ben kendim kastım. Yani, e, beni dinlerseniz onları alın. Haftalığa gelecek olursak birinci bölümde burada farklı karakterler var. Ben burada olsam çöl karakterlerinden birini alırdım. Hani ya Petro ya da Angela, Adriana, bunlardan birini alırdım hani. İkinci bölüme gelecek olursak bunları çok iyi bilmiyorum. Dayanıklılık dövmesi, melek kanadı dövmesi, Wolfie. Bildiğim kadarıyla şu melek kanadı dövmesi bayağı bir hız veriyordu. Ben alacak olsam bunu alırdım. Üçüncü bölümdeyiz değil mi? Aynen. Üçüncü bölümde ise burada fazla bir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hani burası çok önemli değil benim için. Buralardan fazla da bir şey almazdım. Dördüncü bölüme gelecek olursak doksan yedi bin nakite. Burada size bir şey verirse ya M dört A bir Ultimate alın ya da A R yılbaşı alın. Yani iyi kullanıyorsanız A R'i de. Ama Ultimate tabii ki her şeyden iyidir. yüz yirmi üç bin nakite gelecek olursak burada benim gözüme çarpan sadece iki bir şey var. İki tane. Biri yetmiş bin gelişim puanı, diğeri ise mızrak. Yani ikisinden birini almanızı öneririm. Tabii ki ben hani mızrağı kullanmam. yetmiş bin gelişim puanını alırım. Çünkü G P kasmak şu zamanlarda bayağı bir kolaylaştı da. Hani sıkılmazsanız kolay. Her neyse, lafı fazla uzatmadan. Burada Ateş Barut, Raynor Bane ve onların ekipmanı var gördüğünüz gibi. Altı patlar vesaire var. Burada zaten sizde hepsinden büyük ihtimal harcadıysanız iki tane falan olması gerekiyor. Yani öyle hatırlıyorum. İki tane olması gerekiyor. Aynen. Bu iki Ateş ve Barut'un veya Raynor ve Bane'i alırsınız. Ekipmanlarıyla birlikte üç yüzünüzü düzersiniz çok kolay bir şekilde. İkinci bölümde ise gördüğünüz gibi Ateş ve Ateş'in setini veriyor. Üçüncü bölümde Barut'un setini veriyor. Dördüncü bölümde Raynor'un seti ve beşinci bölümde ise Bane'in seti var. Bu şekilde. Harcadıkça size böyle alt nakit V I P bileti verecek. Aylık da bu şekildeydi. üç aylığa gelecek olursak burada hani böyle biraz cafcaflı gözüküyor ama o kadar da güzel bir şey yok. Mesela süper sandık seti beş tane demiş yanında. Bu beş tane her birinden beş tane değil. Şu resimde görüyorsunuz ya, görünüş saldırı sandığı falan var. Onların her birinden bir tane. Bir tane bu saldırı sandığı, bir tane görünüş sandığı, o şekilde. Buradan beni dinlerseniz de gizemli kutu bir almanızı öneririm. Hani belki haykırma falan çıkar. İşinizi hiç yoktan yarar. İkinci bölüme gelecek olursak da burada Zaitsev, Mavi Zayt var. Diriliş karakterleri var. İnsan S G set. Onların günü az zaten.
üç yüz karakter paketi var. Diriliş karakter paketi. Ben olsam buradan hani Ultimate'im yoksa özel Nirvana kasasını alırdım. Çünkü özel Nirvana kasasında bayağı bir, nasıl söylesem, e, Ultimate çıkma oranı bayağı bir yüksek. Eğer A R falan istiyorsanız da özel alfa kasasını alabilirsiniz. E, veyahut da hani veya da, e, şey varsa M dört A bir kasanız var, varsa birikmiş de otuz taneden sonra bildiğiniz gibi Legend çıkıyor. Birikmişiniz varsa veya biriktirmek istiyorsanız M dört A bir kasasını alabilirsiniz buradan da. Üçüncü bölüme gelecek olursak burada fazla bir şey yok. Sadece tekliler farklı gibi. Yani bir de bıçaklar farklı. Ben olsam buradan Big Kit'liyi alırdım. Hani şu tarayan tar-, tabanca var ya, onu alırdım. Dördüncü bölümde ise gördüğünüz gibi bu şekilde, hani buradan da istediğinizi alabilirsiniz. Arap dövmesini alın. Arap dövmesi iyidir. Beşinci bölümde ise arkadaşlar burada ne var? Kore seti, Malezya, Mısır. Mısır alalım. Mısır alalım buradan tam. Her neyse. Şimdi diğerine geçtik. altı aylıktayız. Hani burası altı aylık, bu kadar nakit harcadıktan sonra bence bunları almazsınız diye düşünüyorum. Çünkü çok da iyi bir şey yok yani burada. Kafanıza göre buradan alırsınız. Buradan da aynı şekil kafanıza göre. Ben olsam burada şu Amazon seti alırım. Hani şu E T S R Amazon için bayağı güzel o da. Buradan ise kesinlikle ne alırım biliyor musunuz? Şu diriliş karakter. Lin Meiling diriliş ve onun, ee, ne derler? Yanındaki karakterleri alırım. O sırayı alırım yani. Beşinciye gelirsek bu kaç? dört milyon yüz seksen bir bin sekiz yüz on dört nakit harcarsanız bu kadar. O da altı ayda dört milyon beş milyon nakit harcarsanız bu kadar veriyor. Yani vardır büyük ihtimal bunları da harcayan yani. Ee, buradansa ben neyi alırdım? Barut'u alırdım. Çünkü iki tane üç yüz karakteri var. Gördüğünüz gibi Barut ve Raynor var. Yıllık bölümünde ise burası çok önemli. Hani burada şeyler falan var. O G dövmesi falan. Şimdi burada gördüğünüz gibi dört milyon altı yüz yirmi beş bin nakit harcarsanız A O G dövmesinin şu en düşük O G dövmesi setine, setini alabilirsiniz. Bu şekilde kurt yetini yüz seksen günlük. Onlar önemli değil. Tabii ki buradan O G dövmesini alırsınız. İkinci olarak burada bu paketlerin içeriğini bilmiyorum. Onu da bilenler varsa yoruma yazabilir. Amazon seti alırdım tekrardan E T S R için. Üçüncü bölümde ise O G dövmesi. Sanırım bunların güçleri aynı. Ama siz hangi rengi seviyorsanız bunlardan birini alabilirsiniz. Ondan sonracığıma zaten buradaki belli. Ne alacağınız belli. altmış günlük en güçlü O G dövmesi seti altın. Yani bunu alırsınız. Ondan sonra da son olarak buradan ise ne alabilirsiniz? Elit kasa vesaire var. Tabii ki buradan da M dört A bir efsane yüz seksen günlüğü almanızı öneririm. Ben olsam bunları alırdım ki hiçbir zaman bu kadar on, on buçuk milyon nakit harcayacağımı düşünmüyorum. Yani ben zaten envanterim güzel. on buçuk milyon nakit harcamam yani. üç yüz seksen günlük. Bana bu ikisi yetiyor veya H K vesaire bunlar yetiyor. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.